Agresif sürüş zaman kazandırır mı? Bir yere geç kaldığı için trafik içinde hız yapan, makas atan, hepimize riske atan agresif sürücü gerçekten zaman kazanıyor mu? Merhaba, ben AhmetÖzgün ve bu agresif sürüşün ne kadar zaman kazandırdığını gerçek bir uygulamayla test edeceğiz. Pendik sahildeyiz. Yani sahil yolunun başlangıcındayız. Buradan Fenerbahçe Stadyumu'na gideceğiz. Yaklaşık 30 kilometrelik bir güzergah kullanacağız. Bu güzergahta beraber start alacağız. Ben aracımı sürat limitlerinin hatta biraz altında sakin kullanacağım. Bir şerit belirleyip gideceğim. Kaan sürat limitin biraz üstüne çıkacak. Arada sıra şerit değiştirecek. Boşluk gördüğü zaman makas atmadan tatlı, güvenli bir şekilde. Ondan sonra bakacağız. Ne kadar zaman kazanıyor? Çok merak ediyorum. Kaan hazır mısın?
Ben hazırım.
<laughs> Okey, hadi direksiyon başına.
Hadi başlayalım.
Evet, yola çıktık. Sahil yolundayız. Kaan arkadaşımız biraz hızlı gitti ama ilk ışıkta yakaladık gibi gözüküyor.
En sol şeritteyim. Ahmet Bey orta şeridi tercih ediyor. Hız limitindeyim. Birazcık aşmaya çalışacağım hatta.
Bir sonraki ışıktayız. Aramızda ne kadar mesafe var diye soruyorsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6 aracız.
Hız limitlerinin birazcık üzerindeyim. %10 bile değil. Sol şeridi tercih ettim. Akışı birazcık daha hızlı olduğu için şu anda.
Evet, şu anda Kadıköy'ün dur kalk trafiğine girdik. Bakalım bu trafikte ara kapanacak mı, açılacak mı?
Güzergahımızın sonuna doğru yaklaşıyorum. Ahmet Bey'i gözden kaybettim bayağıdır. Ortalıkta <laughs> gözükmüyor.
Stadyuma ulaştık. Pendik'ten buraya yaklaşık 25 kilometre yol aldık. Ben orta şeritte, sürat limitlerinin biraz altında çok sakin geldim. Kaan agresif, o fırsatçı sürücünün kullanım tarzını uyguladı. Kaan, nasıl kullandın aracı?
Genelde akan şeridi tercih ettim. Bunu yaparken de sadece önüme bakmaya çalıştım. Hani hangisi daha bir arabada olsa ve arkam müsaitse kimseyi tehlikeye sokmadan, trafiği tehlikeye düşürmeden o şeridi kullanmaya başladım. Hız limitlerinde geldim çünkü yoğun bir trafikti. Bazı yerlerde hız limitinin %10 üzerine çıktım. O da çok kısa bir süreydi.
Buraya geldin, aracını park ettin, kronometreyi başlattın.
Evet.
Ben ne zaman buraya geldim?
Sadece 2 dakika 21 saniye.
Şimdi soruyorum size. Agresif sürüşün ne faydası var? 2 dakika için risk almaya değer mi? Asla değmez. Sen ne düşünüyorsun Kaan?
Trafikte zaman kazanmak diye bir şey maalesef söz konusu değil.
Unutmayın, trafik hayattır.